Selamun aleyküm arkadaşlar. Allah'ın selamı ve bereketi, rahmeti üzerimize olsun. Arkadaşlar, çobanlığın zor günleri işte. Gördüğünüz gibi öyle bir yağmur yağdı ki burada. Hayvanlarımız bile gitmekte zorlaşıyor. Bayağı bir biz de ıslandık. Hayvanlarımız da ıslandı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, öyle bir yağmur var ki eve kavuşsak iyi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar, Eylül'ün 2'si bugün 2023. Yağmura bakın. Çünkü arkadaşlar, yağışlı havada hayvanlar durmuyor. Her bir tane bir yere gidiyor. 1-1,5 saatlik yolumuz var işte, eve kavuşuruz inşallah. Yağmur da durmuyor ki. Kurban olayım Allah'a. Yağıyor işte. Tekeye bıraktığımız oğlak da bayağı ıslanmış.